Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, yeni sezon geldi. Bakın, bu PES'e girdiğimizde böyle, ben bunu aldım da. Şimdi onunla oynayacağız birlikte.
Check out my guns.
Koltuğu şeyi değişmiş lan. Brock'un da değişmişti. Bu sefer de koltuğun değişmiş.
Nice headshot.
Oldu. Favoriler mi?
Boom.
Nasıl ya? Böyle bunlar ne anlama geliyor ki?
Time for trouble.
Neyse. Ben bir tur atarım yani. Ne? Ne? Nasıl lan? Hep tek çift üçleme mi? Üçleme? O ne alaka kardeşim? Neyse. Bir girelim valla. Üçlü hesaplaşma. Çift hesaplaşma, tek hesaplaşma, üçlü hesaplaşma. Valla Finx hala gelmedi. Bu arada arkadaşlar, Ramazan'a da az kaldı. Oruç tutacak, oruç tutan kişiler, yani tutacaklar, yorumlara yazsınlar. Dur, ben burada denemeyeceğim. Onlar yazsın, ben şurada deneyeceğim. Atışları bence aynıdır ya. Bence aynıdır. Ya nereden bildim ama. Neyse. Böyle. Hadi be kardeşim. Aa, değiyordu. Hadi hadi ay ay. Kardeşim, sana takım arkadaşım gitmiş olabilir ama ben bunu olduğum anlamına gelmiyor bu. Bu benim birsiz diyor. Ama dur dur, hile olur. Bu atlayıcı izlemeyeceğim. Atlayıcı bir ölürüm. Öldürdüm. Ölürüm dedim, öldürdüm kardeş. Ol, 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 ol. Yendi. Yendi. Siz oğlum 14 mü? Ne ara? 16 enerji olduk. Hayatımda ilk defa 17. Şaka mı lan bu? 17. Valla şakaysa beni uyandırma. 18 19 20 oluyor.
Sorry, noob.
Kardeşim atma.
Open for business.
Selamun aleyküm Osman Barış. Hayır, hayır, ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ya ne olur, ne olur, ne olur, hadi. Hadi öldürdüm. 22. Lan hayır. Sen. Bunu yapman lazım sen. Vallahi sen de yapamazsa bir şey oldu. Hayır. Lan kazanırız. Hemen kazanırız. Kazanırız. Ben de gördüm. Bunu bana bırakın beyler. Gazı ölecek. Beşik gazı. Ben öldürdüm. Ya vallahi. Arkadaşlar. Aa, sarımı görüyorum. Oha, 15 düşman yok et. Bende niye gözükmedi 15 düşman yok et diyor. Neyse. Aşamalı da oynayalım arkadaşlar da. Bu arada PES gitmedi. 7 gün 21 saat kalmış. Yani Mart'ın 1'i falan. Mart'ın 2'si falan ya. 36'ya da geçtik. 3 ay 100 kredi aldık. 313. Kardeşim ben burada belli. Bunu alacağım. Valla aşamalı da oynayalım. Oyna oyna. Arkadaşlar bu arada gene Emz, Leon ile oynayabiliyoruz. Böyle onlarda olmuyor ya. Mesela gene bende yok. Leon'da yok. Onları seçebilirim. Aşamalıya girelim. Durun. Göreceksiniz zaten şimdi. Şöyle. İlk başta neler geliyor bak. Bunlar Max'lar geliyor. Hangisi? Leon. Leon, Leon seçeceğim tabii ki de. En üçlü takım dediğim budur lan. Abi. Hayatımda ilk defa Leon oynuyorum. Ay, ama annemin telefonda oynadım da şimdi. Dur bir. Tek parmağımla oynuyorum. Klon yaptım. Klon yaptım. Onlar gelince ben onlara pusarım. Oğlum gördü gördü gördü. Gördü kardeşim gördü. Hepsini de vurdum. Bir tanesini ben öldürdüm. Öldürdüm. Oğlum bak. Ben canını azaltıyorum. Bunlar öldürüyor. Hile ya, hile ya, hile ya. Abi şu an hepsinde mavi mı nedir lan adı? Dırrrr gibi yok yok yok. Oğlum birisi gitsin şuraya gelsin. Dırrrr gibi yok.
Dur, dur, dur. Öldürdüm Pro Baba XD'yi öldürdü. Pro Baba öldürür. Yaşatmaz. Hadi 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 hadi. Ya ben de ulti bastım. Ay ulti diyorum, ulti diyorum. Digma digma mo digma mo digma. Aga. Ya orada o aksesuara bakmasaydım kaçabilirdim bence.
I'm so gonna win everything.
Lan hadi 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 hadi.
What's this?
Tırrrr, top top. Biri beni izledi. Üzerimde izleme şey oldu. Para var mıydı? Yok lan para yok. Dur, dur, dur. Oğlum.
I'm so gonna win everything.
Dedim. Kazandı. Oğlum. Propes UPC. O da vardı değil mi? Evet, Propes. Propes dediğiniz buydu. Var ya Hiper Star geri gelecek. Bu ne lan? Bunun beyazı vardı. Bunun da kardeşim. Star hediyesi. Efsanevi. Kardeşim ben her gün o zaman istersen de şunu oynayayım ya yani. Bir tür arkadaşlar az önce efsaneviden bana ne geldi biliyor musunuz? Ne gelmişti? Hatırlamıyorum. Az önce efsane star hediyesi gelmişti. Ondan bir şey çıktı da hatırlamıyorum. 33 mü? Kimmiş? Penny'yi çıkarmıştık zaten. Doğru. Neyse oğlum, savaş topu. Abi Leon. Leon alamazsa kayıp olur kardeşim. Oğlum ben niye Edgar'ım? Edgar da alıp. Spy. Şey gelmedi ki oğlum ya. Finx. Finx karakteri var ya. Finx dediğiniz bu ekrandaki karakter ha. Yani haberlere gelmişti ya, o gazeteye benzeyen şey. Anladınız siz. Oğlum nasıl öldüm lan tek tek. Tabii bu tablette ilk Leon'la oynayışlarım. Yani yoksa lan dur lan. Ayağım çok fena kaşınıyor. O yüzden oynayamıyorum ya. Ay, tek parmağım var. Hadi hadi hadi. İki elle oynayabilirim ama tablet olduğu için oynayamıyorum. Telefonla oynarım da iki elle. Şimdi tabletle oynadığım için ekranım büyüktü.
Let the carnival of carnage begin.
Abi gelme abi.
Invisibility.
Abi oradan vurmaya çalıştım. Ben niye oradan gitmiyorum? Uzaktan da Leon vurabiliyor.
This is so unfair. We can do this.
Dur dur. Bak şu gözlükler her böyle laf koyuyor. Hayır. Adamsın Edgar. Hadi götür. Götür bari onu da götürürsün. Hadi. Hadi.
Time to
Hadi.
Sneaky time.
Hadi hadi. Hayır bak. Al al al. Hadi al gol. Yes lan. Benim sayemde oğlum. Benim sayemde gördünüz mü? Ben onu atmasaydım ne olduğunu size gördünüz zaten. 200 mü?
Untouchable.
Tamam. 225 mi? Hiper Allah dua edin. Her like için en güzel bir karaktere hiper şarj gelecek. Like attınız mı? Basıyorum. Bastım. Bu güzel mi? Güzel yürüyor güzel. Ama var ya keşke o etkinleştirme. 990 1000 liraya pes. 1000 liraya bu korktum lan, ben bunu ilk gördüğümde boğsam. Ya ama çok benziyor, ne yapayım? Dur lan. Şöyle. Tamam. 4 parmak 10 20. Abi efsanevi. Burayı karşılaşmanın neyse. Bir tek hesap IB 3 tane daha oynayalım. Gidelim. Bir de kolla bir kere daha oynayalım valla. Çok güzel lan bu kol. Yemin ederim. Billahi. Ben de gelecektim. Ve ya bak. Biri daha izliyor bak. Kesin birisi izliyor. Ben direkt gittiğimde bu izine bırakacak. Gel lan buraya. Öldürdüm. Oğlum bak ben Mandy'den bilene daha iyi oynuyorum. Ben keskin nişancı oğlum. Ben keskin nişancı Mandy'yi aslında ölüyorum da bu kod <laughs> yani güzel oynuyor. Oğlum. 8 enerji. Aga. Gel lan.
Hayır. Hayır. Öleceğim lan, öleceğim. Enayi. Enayi, öleceğim lan, öleceğim oğlum. Adamsın. Hadi kaçın kaçın ya da öldürün. Adamsın bırak. Lan bir kaçın oğlum ya. İlla başınızda benim olmam lazım yok. İlla yok. İki takım kaldı. İki takım kaldı. Durr, zibidi dot dot. Ya üç kişi birden vurdu ya. En çok hasarlı benim. Neyse. Neyse. Üç kişi birden vurdu. Vallahi nasıl oldu anlamadım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.